İzmir Buca'da inşaat, otomotiv ve mobilya gibi sektörlerde faaliyet gösteren bir aile işletmesini ziyaret ediyor ve firma sahibi Yunus Karaman'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
İsmim Yunus Karaman. Biz bahsettiğiniz gibi 3 farklı sektörde faaliyet göstermekteyiz. Mobilya, inşaat ve galeri alım satım işi yapıyoruz. Bu sektörlerde de yaklaşık 30 yıldır bir tecrübemiz var. İnşaat ve mobilya İzmir'de, galerimiz de yine İzmir'de faaliyet göstermekte. İnşaat işimiz anahtar teslim projeler yapıyoruz. Arsa kat karşılığı yapıyoruz. Villa, konut, ticari projeleri yapıyoruz. Mobilyada bahçe mobilyası üretimi yapıyoruz. Bahçe mobilyasında da ürettiğimiz ürünler çok kaliteli. Özellikle işte lüks segmentten bahsediyoruz. Ağırlıklı otellere işte şezlong, masa, sandalye, salıncak bu tür ürünler yapıyoruz. İhracatını sağlıyoruz bu ürünlerin. Otomotivde de lüks segment otomotiv alım satım işi yapıyoruz.
İnşaat, mobilya ve otomotiv sektörlerinde faaliyet gösteren firmanın tüm sektörlerdeki çalışmalarını ve sağlanan müşteri memnuniyetini Yunus Karaman'dan öğreniyoruz.
İnşaatta genelde biz ağırlıklı olarak yatırıma yönelik projeler gerçekleştiriyoruz. Özellikle içinde bulunduğumuz bölgede üniversite olmasından dolayı çok büyük bir kampüs var burada. Burada da ona yönelik projeler gerçekleştiriyoruz. Tabii bunun yanında İzmir'in her yerinde projelerimiz var. İşte villa olsun, ticari konut olsun. Ama bu bölgede yaptığımız projelerde genelde böyle öğrenciye yönelik yatırım, işte maliyet fayda açısından çok iyi, yatırımcıya çok güzel getirisi olacak projeler yapıyoruz. Bu projelerin içerisinde işte bu bölgede genelde böyle işte konsept projeler 1+1, işte 1+0 gibi bu tür projeleri gerçekleştiriyoruz.
Süper. Peki her bütçeye hitap edebiliyor musunuz?
Tabii.
Aslında bakıldığı zaman günümüz ekonomisi de biraz farklı fiyatlarda.
Evet.
Yapılan sistemlerde en çok nelere dikkat ediyorsunuz? Aslında bakıldığı zaman yapı denetim denilen bir durum söz konusu şu anda. Alınan malzemeden kaliteye kadar, işte deprem hassasiyetine kadar her şeylere dikkat ediliyor.
Evet.
Sizler bu bantta nelere dikkat ediyorsunuz ve her bütçeye dediğim gibi hitap edebiliyor musunuz?
Biz her bütçeye hitap edebiliyoruz. Ama kalite konusunda şöyle bir şey var. Biliyorsunuz 98 yılından itibaren yapı denetiminde yapılıyor işlemler artık. Kalite olarak da biz zaten yaptığımız projeler uzun yıllardır bu işin içinde olduğumuz için üzerine koyuyoruz sürekli. Artı katabiliyoruz. Yatırımcı bazı çalıştığımız projelerde yatırımcı mutlaka işin sonunda para kazanabiliyor bu projelerden.
Öbür türlü ailelere yönelik yaptığımız projelerde de biz kendimiz işin başında olduğumuz için biz bu işi ailece yapıyoruz. Kendimiz işin başındayız. Kendimize oturabileceğimiz şekilde planlama yapıyoruz. Uygulamasını da o şekilde yapıyoruz.
Üretim yapıyorsunuz orada. Bahçe mobilyaları üretimleri gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
Tam olarak nelerin satışları gerçekleştiriliyor? Hangi bölgelere hizmet sunabiliyorsunuz?
Mobilyada şöyle biz üretim ve toptan satış yapıyoruz. Perakendemiz yok. İşte Türkiye çapında satışımız var. Pazarlama bir ekibimiz var. Bu bütün Türkiye'de dolaşıyoruz. Özellikle mağazalara satış yapıyoruz. Toptan ürün yapıyoruz biz. Bir de en çok hitap ettiğimiz sektör otellere çok ciddi satış yapıyoruz. Çünkü bizim ürettiğimiz ürünler onlara hizmet verebilecek kalitede ürünler. İşte dış mekan olduğu için şezlong olsun, işte salıncak, masa, sandalye bu tür ürünler otellerde çok kullanılıyor.
Satış konusunda ilerleyecek olursak nerelerden gerçekleştiriyorsunuz satışları ve hangi bölgelere hizmet sunuyorsunuz?
Satış birebir satış yapıyoruz biz. Oteller dışında mesela proje bazlı çalıştığımız uygulamalar da oluyor. İşte villa projeleri olsun veya işte büyük çaplı daire konut projelerinde de o projelere de ürün sağlıyoruz biz. Burada satışlar direkt birebir oluyor. Yani bizimle direkt iletişime geçiliyor, sipariş veriliyor. Bu sipariş gerçekleştirilip işte müşteri teslim ediliyor ve ödemesi tahsil ediliyor.
Süper, harika. Nelere dikkat ediyorsunuz kalitede?
Bizde zaten üretimini yaptığımız ahşap özel bir ağaç. İşte suya, yağmura, zaten yatlarda kullanılan bir ağaç bu. Onun yanında tekstili de, minderi de su geçirmez kumaştan yapıyoruz. İşte yün kullanmıyoruz biz. Elyaf sünger kullanıyoruz. Çok kaliteli. Ama kalite bakımından biz ürünü demonte veriyoruz ayrıca. Hani bir özelliğimiz de bu. En büyük özelliğimiz aslında bu. Demonte verirken de kullanım kitapçığı, garanti belgesi hepsini temin ediyoruz.
Aydınlatacak olursak kişileri, ürünler sizden çıktığı zaman tabii ki sizler toptan satışlar yapıyorsunuz, perakende değil.
Evet.
Mağazalara teslim edildiğinde ya da otellere teslim edildiğinde hasarlı ürünler vesaire oluştuğu zaman kargoda ya da nakliyede o tarz geri dönüşümlerde neler gerçekleştiriyoruz?
Satış sonrası biz bakım hizmeti de sunuyoruz. Bakım hizmeti sunarken de şöyle hizmetlerimiz var bizim. İşte bakımda yenileme gerekiyorsa yenileme, mevcut ürünün bakımı, işte yağlanması gerekiyor bu ürünün. 2 yılda bir, 3 yılda bir. Tekstilinde yıpranma varsa, deforme varsa değişikliğini yapıyoruz. Bu ürün sürekli yaşayan bir ürün. İşte 2 yılda bir, 3 yılda bir sürekli biz bunun hizmetini veriyoruz. Bu hizmeti biz direkt müşteriye sunuyoruz. Yani arada artık bir aracı olmuyor.
Peki bu dahilde biraz da otomotiv yani galeri konuşmak, yani bu konuda, bu sektörde aslında sizlerden bilgi almak istiyorum.
Evet.
Orada faaliyetlerinizi neler sürdürüyorsunuz? Kaç araç var elinizde şu anda mevcutta olan alım satımlar konusunda da bilgi alacağım sizlerden.
Evet. Galeri ve inşaat birbiriyle bağlantılı. Biz inşaat yaptığımızda işte takas karşılığı, peşinat olarak sürekli araç geliyor bize. Bu araçların satışını da biz kendi bünyemizde sağlıyoruz. Herhangi bir yere vermiyoruz. Kendi şirketimizin içerisinde bir galerimiz var. O galeride yapıyoruz bu satışları.
Özellikle de böyle hasarsız, az hasarlı veya çok kilometresi olmayan, hani uğraştırmayacak, müşteriye de kolaylıkla satılabilecek ürünlü araçları tercih ediyoruz. Dediğim gibi birbirine bağlantılı inşaatla o yüzden iki sektörü aynı anda yürütebiliyoruz.
Geçmişten gelen başarıyı devam ettiren firmanın başarı sırlarını, gelecek hedeflerini Yunus Karaman'dan dinliyoruz.
Yapmış olduğunuz tüm bu sektörlerde geçmişinizde bırakmış olduğunuz çok uzun bir serüven, uzun yıllar ve tecrübe var aslında.
Evet.
Aile şirketi olarak anılıyorsunuz burada. Belirli bir portföy, belirli bir müşteri memnuniyeti oluşturmuşsunuz.
Evet.
Ben aslında biraz da bu başarının sırrını öğrenmek istiyorum sizlerden. Evet, bir baba mesleği olabilir, oğullara geçebilir ama netice itibariyle sizin de imzanızı atmış olduğunuz bir başarı sırrı var burada.
Evet. Tabii ki günümüzde süreç artık çok şey sürekli üzerine katarak gitmeniz gerekiyor. Yani geçmişte bir altyapısı var. Bu altyapının üzerine biz de geliştirdik bu altyapının üzerindeki binayı, öyle diyelim, hani inşaat işiyle bağlantılı olarak sürekli de geliştiriyoruz. Geliştirdikçe de müşteri memnuniyeti sağlandıkça da bu da bize geri dönüşleri olumlu oluyor. Biz de bu geri dönüşleri müşteriye artı olarak sunuyoruz.
Süper. Kendimizi geliştirdiğimiz bu noktada ileriye dönük hedeflerimizden bahsedecek olursam bizleri size dair ileride neler bekliyor, sizlerin hedeflemiş olduğu planlar nelerdir?
Evet. Günümüzde süreç artık hep daha iyi, hep daha iyi. Doğru planlarımızı, programlarımızı hep onun için yapıyoruz. Yaşam alanlarını üretirken artık eskisi gibi işte doğalgaz kombi petek gibi değil artık. İşte yerden ısıtma sistemi, akıllı ev sistemleri inşaatta, mobilyada olsun daha yeni ürünler, daha yeni modeller. Araçlarda da zaten araç sürekli günümüzde kendi kendini güncelleyen bir sektör. Biz de bu sektörlere, yani bu yeniliklere ayak uydurmaya çalışıyoruz. Ayak uydurdukça da bunu müşterimize yansıtıyoruz.
Çok teşekkür ediyorum aslında bizlere vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Hem engin bilgileriniz doğrultusunda hem de 3 farklı sektörü idare etmek o kadar zordur ki bu noktada ne kadar birbiriyle bağlantı da gözükse üçü de birbirinden ayrı sektörler ve sizler bu konuda sancak tutuyorsunuz ve her birini başarılı bir şekilde ilerletiyorsunuz.
Evet. Teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederim.
Bizler burada röportajımızı sonlandırmadan önce bize ve izleyicilerimize son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mıdır?
Tabii ki ülkemizde biz istihdam sağlıyoruz. Bundan da zevk alıyoruz istihdam sağlamaktan ve artı katma değer yaratıyoruz ülkeye. Bu da bizim için ayrı bir gurur kaynağı oluyor. İnşallah daha iyi projelerde, daha iyi şartlarda çalışmaya devam etmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için tekrardan.
İnşallah.
Aynı zamanda kapılarınızı bizlere açmış olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Efendim Yunus Bey ile beraberdik. 3 farklı sektörün aslında bizler hep diyoruz sektörlerinin öncü isimleriyle aslında burada tam anlamıyla 3 sektörün de öncü ismi bulunmuş oluyor. Çünkü faaliyetlerini hem başarılı doğrultuda ilerletiyor hem de hizmetlerini sizlere en iyi bir şekilde sunmaya çalışıyor. Teknoloji çağına da yani günümüz çağına da ayak uydurarak sizlere hizmet sunuyor. Bizler burada röportajımızı sonlandırıp İş ve Başarı ekibi olarak rotamızı bir sonraki durağımıza çeviriyoruz efendim.